Dur bir dakika, kanal çekiyor. Buyur abi.
Ulus'taki kazılarda 3, şöyle gelsene. Ulus'taki kazılarda 3000 yıllık 3G modem bulunmuş.
Evet abi.
Ne düşünüyorsun?
Vallahi hiç bilgim yok ki benim ya.
Yeni çıktı bu haber. Bugün yayınlandı.
<laughs> Vallahi bir şey diyemeyeceğim. Vallahi bilgim yok ki ya. Konuşamayacağım.
3000 yıllık 3G modem.
Ne düşünüyorsun diyorsun. Vallahi iyi olur ya.
Teşekkür ederim. Bir soru soracağım. Şöyle alayım. Ulus'taki kazılarda 3000 yıllık modem bulundu ve maalesef kaçakçılar tarafından kaçırıldı. Ne düşünüyorsunuz?
Yani gerçekten kötü bir olay. Yani bunun yaşanmamasını isteriz yani. Düşüncelerim bu. Şu anki düşüncem.
Teşekkür ederim. Sağ olun.